İslam devletleri yönetenlerinin Haçlı emperyalistlere tam teslimiyetinin son fotoğraflarından birisi bu. Bakın, bu fotoğrafı vermeyen bahsettiğin başlıkta kaç tane İslam devletini yöneticisi var? Eskiden çoktu bunlar. Kaddafi vardı, Esad vardı, Saddam vardı, Yemen vardı, birçok şey vardı. Ama şu anda hemen hemen yok denecek noktaya geldi. Peki o fotoğrafta ki Selman'ın o gururunun yanında teslimiyet, tevazu ve cömertliği. Acaba bunun sebebi, nedeni ne?
Şimdi soru şu.
Emin olun bu teslimiyet İslam dünyasının geldiği noktayı gösteriyor ve şunu açıkça buradan söyleyelim. Hani Mescid-i Aksa işgal altında diyorlar ya. Hayır efendim, sadece Mescid-i Aksa değil, Mescid-i Nebevi ve Beytullah işgal altındadır. Bakın bunlar kula kulluk ediyor. Kula kulluk edene yazıklar olsun. Bu insanlar ne yapmaya çalışıyorlar? 1 trilyon dolardan bahsediyoruz değil mi ki? Daha öncesinde daha nice şeylerini verdiler. Daha doğrusu kendi zenginlikleri üzerinde hiçbir hakları yok. Peki bu aynı şahıs, bu Selman denen şahıs Yemen'de yüz binlerce Müslümanı katletti. Bir o kadar çocuğu açlıktan ölmesine sebep olmadı mı? Hadi insanımız onları bilmiyor. Ya bir tane Suriyeli mülteci ülkesine kabul etti mi Trump'a 1 trilyon dolar veren? Kabul etti mi? Etmedi. Tam aksine hapishanedeki idam katillerini Suriye'ye gönderdi ki Esad'ı düşürün diye. Aynı şekilde İslam dünyası bu kadar kaos içerisindeyken bu teslimiyetin cevabını zaten o attığı 1 trilyon dolarlık anlaşmada belli. Hani dedin ya, tank alacak, işte uçak alacak.
Uçak alacak, F-35'ler alacak.
Bunları kime karşı kullanacak?
Şimdi bak Trump diyor ki yani sen şimdi bana diyor 600 milyar dolarlık yatırımın 1 trilyon dolar olacağını mı söylüyorsun diyor. Selman da kesinlikle diyor. Sonra Trump diyor ki bunu çok beğendim diyor. Daha önce kimsenin çıkamadığı rakamlara çıkıyoruz deyip hani Amerikan silah endüstrisinin ve Amerikan mallarının Suudi Arabistan'a 1 trilyon dolar, sevgili izleyiciler, 1 trilyon dediğiniz para, dolar dediğiniz para 86 milyon Türk milleti olarak bir yıl çalışıp ortaya koyduğumuz emek.
Evet. Aynı şeyi İngiliz Başbakanı demişti bizim Eurofighter imzasından sonra 20 bin kişiye istihdam açılacak.
Evet.
Ya Batı bizim sayemizde güçlü. Bunu anlamamız için daha ne yapmaları lazım?
Peki sorusu
Tabii buradaki önemli noktalardan birisi, bak orada Trump yine,
yani bu 1 trilyon dolarlık silahı ne yapacak? Suudi Arabistan kime ateş edecek? Hangi düşmanını vuracak?
evet işte Banteri orası Abraham anlaşmalarına imza atacak yakında. O konuda gündeme geldi.
Öyle yok Filistin'de iki devletli çözüm, yok başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devleti. Emin olun ki bakın bizim siyasetçilerimiz de çok kullanıyor bu tabiri. Böyle bir olay yok arkadaşlar. Bunlar sadece gündemi işgal etme olaylarıdır. Şimdi Abraham Anlaşmalarına Suudi Arabistan'da giriyor. Kazakistan girdi. Bizim aksakallı Binali Yıldırım Bey'den bir haber yok, henüz açıklama yapmadı. Peki bu Abraham Anlaşmaları ne? Filistin başlığı olmadan İsrail ile bölgedeki Körfez Arap ülkeleriyle ve bölge devletleriyle askeri, ekonomik, kültürel işbirliği, yani dostluk. Onları dost edinen onlardandır. Nokta. Şimdi bu 35'leri veya tankları İsrail'e karşı kullanamayacaklarına göre, böyle bir şey akıllarına bile gelmeyeceğine göre kime karşı kullanacaklar? Geçmişten beri İslam dünyasında ne vardı? İkiye bölünmüştü. Şii dünya, Sünni dünya. Buradaki hedefin İran olduğunu bizzat İsrail açıkladı mı? Açıkladı. Trump daha geçen gün İran'a savaşını ben başlattım dedi. Demek ki sırada İran var ve bunu mezhepçilik üzerinden yine Müslümanı Müslümana kırdırarak yaptıracaklar. Ha, böyle bir senaryoda bizim duruşumuz, Türkiye'nin bölgesel güç olarak duruşu çok önemli. Sakın ola bu konuda yanlış safta artık durmayalım. Eğer biz yine aynı 2003'ten beri hep yanlış safta dura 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 artık ateş buraya geldi. Ve bu ateş bizi yakar yanlış safta. Şimdi o Cemal Kaşıkçı olayına gelince çok ilginç. Malumunuz bizim medyanın soramadığı soruları Batı medyası veya Amerikan medyası direkt olarak soruyor.
Bu arada ben az önce Büyükelçilik demiştim. Bir izleyicimiz uyarmış. İstanbul Konsolosluğuydu diyor, Suudi Arabistan İstanbul Konsolosu.
İstanbul Konsolosluğu'nda, evet.
Evet.
Şimdi Cemal Kaşıkçı deyince bizim medyamız aklıma geldi.
Teşekkür ediyoruz.
O 2018-2019'da ne başlıklar atmıştılar Sayın Erdoğan'ın açıklamalarıyla. Misal birini not aldım. Dünyayı satın alabilecek güçte de olsa bir katile katil diyebilen kişinin adıdır Erdoğan. Manşetleri, sloganları atılıyordu. Geldiğimiz noktada hepsi dost oldu. Ama Amerikan medyası bunu affetmedi. CIA'nin 2021 raporunda bu cinayetin bizzat Selman tarafından işlendiği belirtiliyor. Birleşmiş Milletler raportörü bunu bizzat açıkladı. İşte ABC News kanalının muhabiri de bunları hatırlatarak dedi ki Bu cinayeti Muhammed bin Selman'ın onay vermeden böyle bir operasyon yapılmayacağını aktaran ABC News muhabiri Bruce neyse Trump'a işte tam bu soruyu sorarken Trump devre yaptı.
Utandırmayın dedi konuğumuzu. Bunun Salman'la bir alakası yok dedi.
Sahte haber. Hayır, başı da var.
Bu adamın dedi ne olduğunu, nasıl bir tip olduğunu hep birçok kişi biliyor dedi.
Şimdi başlığı da var. Şimdi CIA'den bahsettim. BM raportörünün açıklamasından bahsettim. Trump devre yaptı. Diyor ki sahte haber. Bu beyefendiyi birçok kişi zaten sevmiyordu. Çok tartışmalı biriydi. Böyle şeyler olur. Ama Selman hiçbir şey bilmiyordu. Yani affedersiniz, seyircilerimizden özür diliyorum. Burada şu bu diyoruz ama Selman'ı da mal yerine koyuyor. Hiçbir şey bilmiyordu. Misafirimizi utandırmayın. Bu da suçluyor. Bu konuyu da burada kapatın diyor.
Ya 1 trilyon para alacağım diyor. Sen neden bahsediyorsun diyor Cemal Kaşıkçı falan. Geç onları diyor yani.
Peki 2019'a gidelim. Sayın Erdoğan ne diyordu? Kaşıkçı konsoloslukta alçakça şehit edildi. Şehit edildi. Şehit. Ses kaydında üst düzey asker açıkça ben kesmeyi iyi bilirim diyor. Bunlar dünyayı enayi zannediyor. İnsanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil, hesabını sormasını bilir. Suudi üst yönetimine Kaşıkçı'nın cesedi nerededir? Bunu bir defa sizin 20 kişilik ekibiniz biliyor. Burada hiç sağa sola kıvırmayın. Yerel işbirlikçi ile çalıştık diyorsanız açıklayacaksınız. Bunun failinin kim olduğu bana göre bellidir diyordu. Ama ne oldu 2022'den sonra? Bu Trump 1 trilyon dolar diyor ya, biz 5 milyar dolara tav olduk, gittik, sarıldık.